Sorum şu. Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki bu milletin 418 milyar dolarını çaldılar. Bunu geri alacağım diyor. Doğru. Benim elimde öyle bir rakam yok. Eğer doğruysa ben de geri alacağım. Söz veriyorum. Kılıçdaroğlu'ndan bir şey rica ediyorum. Sen kazanamazsan, ben kazanırsam ben de o parayı geri almak istiyorum. Bana yardımcı ol. Bu AKP'nin 21 yıldır iktidarda olan bu AKP'nin çalınan bu 418 milyar dolar para son 4 yılda mı çalındı? 21 yılda mı çalındı? Niye 4 yıl mı 21 yıl mı diye soruyorum. Çünkü Babacan'la Davutoğlu 17 senesinde var bu işin. 4 senesinde yok. Yani Babacan paranın başındaydı. Maliyenin, hazinenin başındaydı. Bu paralar son 4 senede mi çalındı? 21 senede mi çalındı? Peki bu paraları geri alacaksan Babacan'ın döneminde çalınan paraları da geri alacak mısın? Davutoğlu'nun döneminde çalınanları da geri alacak mısın? Alacaksan Cumhurbaşkanı yardımcından nasıl alacaksın? Bu sorunun cevabını istiyorum. Ben hepsini geri alacağım, merak etmeyin. 21 yılı da. Gerçekten bu soruyu merak ediyorum. Son 4 yılda mı çalındı, 21 yılda mı çalındı? Nasıl alacaksın? Ali Babacan'ı Yüce Divan'a gönderecek misin? Önceden göndereceğim diyordun. Ben göndereceğim. Davutoğlu'na 2015'in Haziran-Kasım arasında patlayan bombaların hesabını soracak mısın? Ben soracağım. Suriyelileri ona soracak mısın? Ben soracağım.